Ali Bey, 2015 sizin yılınız oldu desek. Nasıl bir yıl hayal ediyorsunuz? Yani hangi hedeflerinizi başardığınızda bu benim yılımdır diyeceksiniz?
Öncelikle şirket organizasyonunu başlatıp kendimi bir boşa çıkartabilirsem <laughs> benim yılım oldu kabul edeceğim. Şu anda çok yoğun bir şekilde.
Siz olmadan da çalışan bir şirket.
Evet, şu anda ben olmadan veya Şeyma Hanım olmadan o şirketi çalışır bir hale getirebilirsek bizim yılımız olmuş olacak. Başka bir şey beklemiyorum.
Peki. Başka bir şey beklemiyorsunuz. Bunu yapmak için nasıl bir mücadele sizi bekliyor? Şeyma Hanım'la beraber.
Bunu yapmak için bizim şimdi son zaman 3 haftadır, 3 seanstır biz koçluk eğitimi alıyoruz. Bu koçluk eğitimlerini de aldığımda çok fazla bir şey gerektirmiyordu. İlk oturan arkadaş kimdi tanımıyorum ama Uğur Bey'di.
Uğur Bey.
Uğur Bey'in söylediği gibi kendimizi bir planlayabilirsek büyük bir ihtimalle planlamayı da burada öğreneceğiz. Ve ondan sonra daha rahat bir şekilde kendi işlerimizi hareket ettireceğimizi düşünüyorum. Biz kendimizin boşa çıkacağına inanıyorum en azından. Şu anda zamanı nasıl kullandığımızı bilmiyorum.
İnanıyorsunuz. <laughs> Sadece bir ajanda tutmanın bile hayatınızda bir fark yaratacağını düşünüyorsunuz.
Evet, yani şu an 24 saat bize yetmiyor. <laughs> Ondan sonra kendimize de...
Bizden istediğiniz en büyük farklılık sizi işinizin üzerinde çalışır hale getirmek mi? Doğru mu anladım?
Evet, evet.
Tamam. Peki siz bunu yapmak için nelerden vazgeçmeye hazırsınız?
Abi biz bunu yapmak için nelerden vazgeçebiliriz? Ya bir kere işi kaybetmeden her şeyden vazgeçebiliriz. <laughs> Öncelikle mevcut işimizi kaybetmemek kaydıyla her şeyden. <laughs>
Peki Şeyma Hanım, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? <laughs> Peki. Teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir yıl olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz de çok şey yapacağımızı umuyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs>